<clears throat> Ne haber? Valla hiç aradığın sorduğun yok ya. Nasılsınız arkadaşlar? Bugün hiç çekmediğim bir videolardan bir tanesini çekeceğim. O saça bak lan. İbibik gibi ha. Lan saçım bak kızıl gözüküyor. Oha! Çingene lan. Kako, kako. Şöyle yapalım. Tamam, daha iyi. Saçlarım da uzadığına göre artık video çekimlerine daha hızlı devam edebiliriz. Bakın burada benim çizimim var. Nasıl bu? Güzel mi? Daha doğrusu Kim Jong-in'in bir çalışmasını böyle kocaman yapmıştım. Hatta videosu da var. Çizdiğim en büyük çizim diye. Evet, bugün arkadaşlar dövme yapacağız. Belki de biliyorsunuzdur. Bilmeyen arkadaşlar için diyeyim. Ben aynı zamanda da dövmecilik yapıyorum. Yaptığım böyle birkaç tane dövmeyi şöyle ekranda hemen size göstereceğim. Mesela bu var. Bu var. Hatta bak bunu çok seviyorum. Bir de bu da en son yaptığım dövme. Şimdi biliyorsunuz benim on beş senelik bir arkadaşım var Akın diye. Hatta bir önceki videodan da görmüş olacaksınız. Ona ben bir tane dövme yaptım. Bunun videosunu çekmedim. Dedik ki bugün bir tane daha dövme yapalım. Pikachu dövmesi yapacağız. Ve ben de dövmeye meraklı olan, dövme yapmak isteyen, belki de dövmeye yeni başlayan arkadaşlar için bir video çekmek istedim. Dövme nasıl yapılır? En baştan en sona sizlere kendi bildiğim şeyleri anlatacağım. Ya tabii ki ultra böyle mükemmel yıllardan beri yapan bir dövme sanatçısı değilim ama yaklaşık birkaç seneden beri bu işi yapıyorum. Ve ben de kendi bildiğimce, kendi tekniklerimle, kendi öğrendiklerimi sizlere aktaracağım. Umarım ki güzel bir video olur. Elimdeki kamera Simge'nin kamerası, ödünç çaldım. Odakla. Evet, odakladı. Ay çok güzel. Uzun zamandan beri böyle bir H D bir kamera görmemiştim. H D ne lan? Daha net, net daha iyi aynen. Neyse işte arkadaşlar, bu şekilde yani. Şimdi bakın dövme nasıl? Aslında çok büyük bir dövme yapmayacağız. Bakın şöyle göstereceğim. Belli oluyor mu bilmiyorum ama yapacağımız dövme şu şekilde. E tabii ki şu an sadece ben bunu kurşun kaleme böyle çizdim bir boyutunu. Tabii daha fazla işte bunun taraması, koyuluğu vesaire var. Şimdi onu da birazdan yapacağız. Bu normal A dört kağıdına çizdiğim bir şey. Şimdi tabii ki dövme yaparken transfer kağıdına ihtiyacımız var. Çünkü transferini yapıyoruz bunun. Transfer kağıdı da şöyle bir şey. Bildiğimiz kopya kağıdına benzer bir şey aslında. Şimdi bu transfer kağıdının bazı püf noktaları var. Bunları size göstereceğim. Evet arkadaşlar, orada görseli şöyle kestim, böyle kaldı. Şimdi transfer kağıdı dediğimiz şey şu. Gidip hani dövme yapacak arkadaşlar böyle alabilir. Şurayı açıyorsunuz ve bu kısma yapacağız onu. Bakın şimdi göstereceğim. Önceden yaptığım transferlerini şurada gördüğünüz gibi şekli çıkıyor. Tam ışığını oraya koyduğum zaman gayet hoş lan. Bakın önceden böyle bir göstermiştim zaten, bir kartal dövmesi yapmıştım. O da bunun şeyi. Hatta bakın şöyle basitçe göstereceğim. Normalde yapacağınız şeyi böyle bir çıktı alıyorsunuz. Daha sonrasında ona bastırdığınız zaman böyle e, arkadan da çıkıyor zaten. Ya tabii ben bunun transferini falan yaptığım için şu an bu kadar dağınık gözüküyor. Transfer jeli biraz dağıtıyor bunu. Bir de hemencik eline bulaşan bir şey ve gerçekten de geçmeyen bir şey. Hani kolay kolay geçmiyor. Şimdi aynen şuradaki kağıt kadar şöyle bir kağıt keseceğim buradan da, transfer kağıdı. Şimdi şöyle bir şey kestim arkadaşlar. Bunu bunun şöyle altına koyacağız güzelce. Kesinlikle yapacağımız yerin zemini, ya mesela cam olabilir, böyle sert bir şey olabilir ama sert olmasına önem gösterin. Daha sonrasında elimize bir tane ince bir tükenmez kalem alacağız. İnce uçlu böyle. Şöyle bir tükenmez kalem aldık. Kenarlarından ben bir güzel geçeceğim. Yani üzerinden aslında.
Evet arkadaşlar, bu şekilde üzerinden geçtik. Şimdi bakın bunu böyle ters çevireceğim. Bakalım olmuş mu? Gördünüz mü? Bu şekilde bu çıktı arkadaşlar. Yani buradaki şey buraya aktarıldı. Şimdi ben dövmeyi ortalama birkaç saat sonra yapacağım. Ve o süreçte de böyle setup'ı hazırlayacağım. Dövme makinesini vesaire hazırlayacağım. O hazırladığım süreçte de bunu yine ben bu şekilde kapalı tutacağım. Da üzerine şöyle bir şey koyayım ki çok fazla hava almasın. Hava aldığı zaman bazen işte mürekkebi falan sıkıntıya düşebiliyor. Neyse bu burada kalsın bir. Şimdi arkadaşlar ben dövmenin malzemelerini, sedyesini vesaire hazırlayayım. Ondan sonra size anlatayım. Evet arkadaşlar, kutumuz şu şekilde bakın, sihirbaz kutusu gibi muazzam. Bu arada şöyle sedyemize kurduk. Şuradan sıfır yedi, daha doğrusu ne sıfır yedi, yedi R L bir iğne alacağım. Şöyle arkadaşlar, her iğnenin belli bir numarası var arkadaşlar. Bu yedi R L, bakın ucu aynen şu şekilde. Tabi netlerse, hadi netle. Şu şekilde bir ucu sahip. Aynı zamanda bunun böyle boyutları var. üç R L, beş R L, işte yedi, on bir vesaire gidiyor böyle. Ben bugün yedi R L'yi kullanacağım böyle. İğneyi çıkartırken şu şekilde yapacağız. Ha, bu arada bu iğnelerin tanesi iki T L, haberiniz olsun. Bakın şu şekilde bir içeri bir dışa yapalım ki iğnenin böyle yamukluk olması. Sonuçta demirden bir şey. Yamulmaması için böyle yavaş yavaş yapıyoruz. Zaten bu gördüğünüz gibi direkt açılıyor hale gelecek. İki parçaya böldük. Ben sadece bunu kullanacağım zaten. Daha sonrasında bir de bunun ucu var. İğne ucu. E, o da şöyle bir kutuda geliyor. Daha sonra bunu böyle açalım. Burada da bir sürü işte iğne uçları var. Buradan yedi R L olan, bak mesela şu yedi R değil mi? E, arkasında yazıyor. Odaklarsa hadi odakla lan. Neyse işte daha sonrasında buradan da aynen şunu şöyle koparttık arkadaşlar. Bakın şöyle yandan göstereyim. Şöyle bir şey arkadaşlar bu da. Bunu aynen bakın şu uç kısım var ya. Şuradaki uç kısımdan şöyle bastırarak arkadaşlar. Bakın şu şekilde çıkartıyoruz. Tam olarak şöyle bir şey. Şöyle bir şey arkadaşlar. Şimdi bizim makinemiz şu şekilde bir makine. Şöyle bir şey. Beraber poz mu versek? Tatam. Daha sonrasında bakın şu uç kısmını alacağız. Ve ben makinenin şu kısmına koyuyorum. Bakın şöyle, şöyle bunu koydum. Daha sonrasında ben makineyi şöyle tutuyorum ya. Bakın şurada boşluk kısmı var. Burada hafiften mürekkebi atıyor. Bu şekilde yapalım. Mürekkebi tam karşı tarafa atsın. Yani benim elimin iç tarafına doğru atmasın diye yapıyoruz. Tabii çok fazla mürekkep atmıyor ama olsun. Şimdi bunu ben buraya yerleştirdim. Daha sonrasında bakın bunun şöyle şurasında bir vida gibi bir şey var. O vidayı sıkıştırmam lazım benim. Şöyle bir aparatı var bir de bunun. Şöyle bir aparatı var. Buradaki vidayı aynen şöyle sıkıştırıyorum. Bakın aynen sıkıştırdım. Tamam. Aparat da şu çok önemli bir aparat. Yani lazım. Hiçbir şekilde oynama falan yok arkadaşlar. Gayet iyi. Daha sonrasında şimdi iğneyi çıkartacağım. Bakın iğneyi de şu taraftan geriye doğru böyle bastıracağım. İğnenin ucunu bozmamak için. Şu şekilde gördüğünüz gibi bastırdım. Şuradan çıkartabiliriz aynen bu şekilde. Daha sonrasında aynen iğneyi de şöyle çıkarttık gençler. İğnemiz bu. Netler mi acaba? Aha netliyor. Vallahi netledi. İğnemiz şu arkadaşlar. Daha yakından gösterebilir miyim acaba bunu? Görür müsünüz? Dövme yapacağımız zaman kesinlikle iğnenin ucuna hiçbir şey değmemesi lazım. Zaten steril bir iğne. Biz de bunu sakin sakin ucunu bozmadan koyacağız. Bakın şöyle bir lastik var burada. Çıkıyor zaten. Lastik değil yani bir silikon gibi bir şey. Şunu bu şekilde buraya geçiriyoruz. Geçirdik, süper. Daha sonrasında bu lastik şuraya gelecek. Onu yapmak için de bakın şu şekilde tutuyorum. Hafifçe bunu ben böyle bırakıyorum ve biraz oynatıyorum. Bak gördüğün gibi girdi. Daha sonrasında buradan şunu şu şekilde yaptım. Gördüğünüz gibi hazır. İğne de burada. İğne, bu şekilde bu buraya geldi arkadaşlar. İğne de gördüğünüz gibi bu şekilde arkadaşlar. Şöyle tutup da yapabiliriz. Daha sonrasında bakın burada gördüğünüz gibi lastikler var. Biz bu lastiği ne yapalım? Şu şekilde işte birazcık iğnenin hafiften gerdirelim ki hiçbir şekilde bir titreme vesaire olmasın diye.
Daha sonrasında şurada benim bir adaptörüm var. Adaptör normal prize taktık. Aynı zamanda bakın şurada pedal için ve makine için olan kablolar var. Bakın şurada liner ve foot yazıyor. İlk başta ben şunu şuradaki düğmeden bir açacağım. Aynen açıldı, süper. Daha sonrasında bakın şurada şöyle bir mekanizma var. Şu bu çizgi için bakın görüyorsunuz. Aynı zamanda yerde şöyle pedalımız var. Makinemiz burada. Bakın şu kısma, makinenin şu kısmına şöyle bunu yerleştiriyorum bakın. Bu şekilde bu yerleşti. Tamam. Daha sonrasında aşağıdaki pedal vardı ya bak. Pedala basıyorum. Makine çalıştı. Pedala her bastığım zaman zaten sonuçta bu atıyor yani. Bakın gördüğünüz gibi. Bu şekilde arkadaşlar. Pedal kısmını daha net gösterebilirim. Şu makine, şuna da şöyle basalım. Aynen bu şekilde gençler. <clears throat> Şu an makinemiz kullanıma hazır. Şimdi Akın'ı bekleyelim. Evet, şimdi Akın geldi. Ne haber? Hoş geldin ya. Sedye görünce dedi oğlum sen işleri büyütmüşsün.
Baya baya iyi.
<laughs> Evet, şimdi ona bir tane dövme yapmıştım. Önceden onu gösterelim. Şimdi ona şöyle bir işte dünya haritası. Şurada uçak falan, hani gezmeyi seviyorum ayağa. Bir şey yapmıştık. Şimdi buraya bir sen yat uzan. Büyük bir zevkle. Rahat mı kardeşim yerin?
Güzel valla, hoşuma gitti yani.
Şimdi dövmeyi yapacağımız yer göster bir. Bak tam şu kısımda. Yani onu alacağız işte şuraya falan değil mi?
Aynen.
Tamam, şöyle koyacağız. Simge. Arkadaşlar şu an transfer jelini aldım. Şöyle bir şey. E, bununla transferi yapacağız. Tam şurası mı diyorsun? Dur tamam, ben oraya bir süreyim ilk başta. Şöyle birazcık sıkalım. Ha tamam. Şimdi bunu şöyle bir güzel bir dağıtıyoruz. Şöyle dağıt. Şimdi transferi yapacağız. Tam neresiydi? Beni yönlendir. Şurası mı?
Sanki iyi mi?
Biraz yan kısım yani burası.
Biraz da sağa çek. Yani se- kendi sağımı.
Dur sen düz dur. Ş- şurası mı?
Yani ne diyorsun?
Koyuyorum, burası iyi.
Biraz daha işte.
Şu şekilde arkadaşlar böyle bir transferi yapıyoruz. Daha sonrasında bakın gördüğünüz gibi buraya yapıştı zaten. Şu yandan bunu çekelim. Şu şekilde bir transfer oldu. Şurası biraz kirlenmişti. Önceden de kirli olduğu için. Ama transfer dediğimiz muhabbet budur yani. Hatta hemen şu kenar kısmını bir sileyim ben. Evet, transferimiz bu şekilde oldu arkadaşlar. Şimdi bunun ortalama bir on dakika kuruması lazım. on dakika kuruduktan sonra da bu zaten hiçbir şekilde kolay kolay çıkmıyor hale gelecek. Ondan sonra dövmeye başlayacağız. Şimdi dövme setup'ını kurarken e, kesinlikle yanınızda bir çöp çöpü çekme de.
Çok geç.
Şimdi e, dövme setup'ını kurduktan sonra kesinlikle yanınızda bir çöp olsun. Peçeteler olması lazım çünkü her seferinde sileceğiz, açacağız. Bir de biraz vazelin lazım. Daha güzel kaysın diye. Daha sonrasında şurada bir tane e, bizim dövmemiz var. Dövme mürekkebimiz var daha doğrusu. Hani güzel siyah bir mürekkep yani. Sonrasında bakın şurada bizim tüpümüz var. Biz bunu açıyoruz. Sonra buradaki tüpe şöyle bir güzel bunu koyuyoruz zaten. Ve güzelce bunu kapatalım arkadaşlar. Şimdi bu, bu mürekkep elinize vesaire geldiği zaman kesinlikle çok kolay kolay çıkmaz yani. Hani bayağı bir iki hafta kalır, o yüzden dikkatli olun. Şimdi bunu buraya koyduk. Şimdi bir on dakika bekleyeceğiz. Ondan sonrasında da bir güzel dövmeye başlayacağız arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Evet. <laughs> Nasıl dönüştü? Bu nasıl dönüştü oğlum yani? Tamam. Evet, şimdi şuraya böyle basıyoruz. Bir güzel makinemizi çalıştırıyoruz. Hazır mısın? Çok güzel. Her şey okey. Şimdi bakın tüpten boya nasıl alınır? Hemen onu göstereceğim. Bakın basarken alıyoruz. Şimdi zaten şurayı göreceksiniz. Boya gelmiş olacak. Bak basıyorum.
Gördüğünüz gibi boya doldu arkadaşlar. Fazla boyayı da birazcık şuraya sürtüp gördüğünüz gibi bakın hallettik. Şimdi bakın ilk vuruşu yapacağız. Hafiften bir vazelin aldım parmağıma. Yapacağım kısmın üzerine birazcık dokunduracağız yani. Sallıyorum ki ben nereden başlayayım? Ee, şuradan biraz başlayalım, tamam mı? Şu şekilde yapacağımız yeri gerdiriyoruz arkadaşlar. Güzelce bir gerdirelim ki tam olarak iyi olsun. Daha sonra yapıp bu şekilde de biraz daha dik tutup dövmeye başlayacağız. Bakın gördüğünüz gibi ilk çizgimiz tamamdır. Şimdi bu şekilde daha dik tutup dövmemize devam ediyoruz. Evet, acı durumun nasıl? Tamam. Yani bu şekilde arkadaşlar püf noktalardan bir tanesi, en önemli kısım da aslında makineyi birazcık dik tutmak, aynı zamanda da yapacağımız yeri oldukça germek ki boya daha güzel, daha rahat işlesin diye. Şimdi bak bu kadar yaptıktan sonra bunu hafif bir şöyle e, alabiliriz boyanın fazlasını. Sonrasında peşe değiştirelim ve mürekkep tekrardan alabiliriz arkadaşlar. Bu şekilde devam edelim. İlk başta arkadaşlar normal şu gördüğünüz çizgilerin aynısının üzerlerinden geçeceğim. Daha sonrasında bazı tarama çizgileri vesaire olsun onlarını atacağım. Şimdi çok fazla hani hepsini boydan silmiyorum çünkü bazen e, burada yaptığımız transfer için olan mürekkepler de silinebiliyor. O yüzden çok fazla değil de sadece peçetenin ucuyla silmemiz yeterli. En sonunda ıslak mendille sileceğiz. Bakalım bazı yerler geçmiş mi geçmemiş mi onları kontrol edeceğiz. Şimdi diğer çizgilerin üzerinden de geçelim. Şimdi sadece kuyruk kısmı kaldı. Ondan sonra da ıslak mendille bir sileceğiz bakalım ne olmuş diye. Kolunu kaldırır mısınız beyefendi?
Tabii ki tabii ki buyurun.
Şu şekilde hafif böyle bir çitileyelim bakalım ne var diye. Gayet güzel çıkmış. Gayet istediğim gibi. O çizginin rahatlığını görebiliyoruz yani. Bu şekilde çizgilerimiz çıkmış arkadaşlar. Daha sonrasında bir tarama yapacağız. Tabii ondan önce ben diyorum şu gözleri bir iki dakika bir halledeyim mi? Gözü halledeyim ya. Şimdi arkadaşlar bu kısımlar okey. Hemen tarama atacağız. Şimdi taramaları atarken genellikle biraz daha hızlı oluruz ve o kadar fazla bastırmayız. Hemen şöyle bakın.
Bayağı güzel kanamış ha. Bakın gördüğünüz gibi taramaları hafif atıyoruz. Daha sonra tekrardan üzerinden bir kat daha girebiliriz. Öyle daha yumuşak, daha böyle dağınık, güzel bir tonlama çıkıyor aslında. Tarama çıkıyor. Tekrardan devam edelim. Kolunu kaldırır mısın Akın Bey? Biraz böyle bir vazelin sürelim iki dakika. Ha, orada kan vesaire varsa hemen toplasın orayı diye. Şöyle bir silelim güzelce. Bakın gördünüz mü? Ufak bir kan var şurada. Sanırım hayatımda yaptığım en hızlı dövme olabilir.
Bitti mi?
Değil mi?
Bitmedi mi oğlum? Ama aynısı işte. <laughs>
Tamam o zaman bittiyse bitmiştir.
Evet arkadaşlar, dövme bitti.
Ee, şimdi.
<laughs> Biraz daha yapaydık.
<laughs> Hadi bir tane daha.
Şu an Instagram videosu izliyorsunuz. Hemen bakın şimdi.
Tata.
Tatam. Evet arkadaşlar, dövme bu şekilde oldu. Biraz daha yakın çekim alalım Simge Hanım. Aynen bu şekilde bir dövme. Bence gayet tatlı oldu. Sence Simge?
Oldu oldu.
Tamam, şimdi sana ufak bir şeyler yapalım. Hani böyle bir yuvarlak böyle bir şeyler yapalım ya.
Ne?
Evet arkadaşlar, bir tane daha dövme yapmaya karar verdik ve Memento Mori. Ee, anlamı nedir Memento Mori'nin?
Öleceğini hatırla.
Öleceğini hatırla.
Ölümlü olduğunu hatırla.
<laughs> Dövme yaptırıyor, ölmek istiyor. Şimdi burada biz normal tükenmez kalemle buradaki fontun aynısını yazmaya çalışacağız. Bakalım bir deneyelim.
Telefonu gözükmedi bu arada.
Netledi mi?
Evet.
Okey. Evet arkadaşlar, dövme bu şekilde. Ben bunu yapayım video kapalıyken. Bak şöyle kapatacağım ve geleceğim. Evet arkadaşlar, biraz da uzaktan çekelim şöyle daha net olsun. Evet, Memento Mori'miz burada. Pikachu'muz şurada. İki tane dövmeyle arkadaşlar günümüzü kapatıyoruz. Yani sence nasıl oldu? Sen beğendin mi? Ee, senin yorumunu alalım Akıncığım.
Ya bence güzel oldu. Kesinlikle güvenebilirsiniz. Eline sağlık.
<laughs>
<laughs> Arkadaşım diye demiyorum.
Evet.
Asla alakası bile yok.
<laughs>
Bakın mesela biz bir tüp boya, yani şöyle bir tüp koymuştuk, tamam mı? Bunu arkadaşlar sadece şu kadar kullandık. Yani şöyle diyeyim. Şu tarz bir mürekkepten yaklaşık o mesela Pikachu yapmıştık ya, o Pikachu'dan iki yüz tane yaparız. Yani ona göre düşünün alacağınız zaman vesaire, gayet karlı bir iş. Şimdi Akın bana bunlar için dört yüz lira para verecek.
Buraya konuşacaksın oğlum.
Nereye konuşuyorum?
Bana konuşuyorsun.
Ha. Evet neyse arkadaşlar, dövmemiz bu şekildeydi. Şimdi dövme bitiminde ne yapıyoruz? Birazcık arkadaşlar vazelin sürmüştük. Niye orada kanı falan toplasın, kendine gelsin diye. Yani normal mutfakta kullandığımız streci arkadaşlar şöyle alıyoruz, tamam mı? Şuraya şöyle yapıştırıyoruz arkadaşlar. Biraz böyle sert yapalım.
Kesmiyor. Sadece kes.
Makas kesmiyor değil mi?
Makas kesmiyor. Evet. Böyle bir indirim kazanabilirsiniz. Bu taktiği kimseye vermem.
Çevirebiliriz. Evet. Şöyle yapalım. Hayırlı uğurlu olsun diyelim böyle. Yeni dövmen, yeni dövmelerin. Evet arkadaşlar, umarım ki videomuzu beğenmişsinizdir. Böyle kendim dövmeler yapıyorum. Siz de isterseniz Instagram'dan yaptıklarım var. Bunların fotoğrafını çekmeyi unuttuk. Allah bizim belamızı. <laughs>
Videodan sonra çıkar.
Evet olsun, bu dövmeler temiz yani böyle biraz kendine geldikten sonra Akın fotoğrafını çeker. İnşallah, değil mi Akın?
İnşallah.
Siz de bu dövmelerin fotoğrafını daha sonra görürsünüz. Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, like atmayı, yorum atmayı. Biliyorsunuz her yorum atarsanız kalp atıyorum ve Simge arkada diyor ki Allah seni ne yapmasın, tam bir YouTuber olmuşsun. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Simge'yi çok fazla görmek istiyorsanız Simge bir kamera çevirirse çok mutlu olacağız. Tamam hayır diyor, <laughs> çevirmeyeceğim. Yani ben böyle konuşuyorum, bu arkadan hmm, yapıyor böyle. Tabii öyle yapmıyor da. Evet arkadaşlar, kendinize çok çok iyi bakın. Esen kalın. Bir sonraki videoda ne yapayım bunu da yorumlarda yazabilirsiniz. Görüşmek üzere ve bay bay.